Herkese yeniden merhabalar. Dün çektiğim videonun sesi çok fazla açıkmış. Ben aslında videoyu koyarken fark ettim onu da dedim. Belki dedim hani benim kolonlarımda bir problem vardır ki olmadığını bile bile nedense koydum o videoyu. Neyse. Bugün sizlerle beraber Sims 4 hakkında neler düşündüğümü tekrar çekeceğim. Siz biliyorsunuz aslında, yani videoyu izleyenler az çok ne düşündüğümü biliyorlar artık. Yine bir şekilde size aynısını <laughs> yapmaya çalışacağım artık. Bakalım ne olacak. Bakalım.
I'm Lizzie Pearson, a producer on The Sims, and I'm excited to give you this early look at The Sims 4. You'll get to meet our new Sims, see our creative tools in action, and get a glimpse of what life is like for my Sims.
Şimdi videoyu ilk baktığınızda fark ettiğiniz şeylerden bir tanesi Sims karakterlerin görünüşlerinin ne kadar değiştiği.
This is the new Create a Sim,
Yani çok fazla bir ne kadar değiştiği dediğim çok fazla bir değişiklik olmasa bile aslında şu görüntüden anlayacağınız ilk şey Sims 2 ve Sims 3 ile çok birbirine benzedikleri bence. Önceki videoda da dediğim gibi sanki ikisini bir araya getirip yapmışlar ki bu çok güzel bir şey çünkü çok istenen bir şeydi. Çünkü diğer videomda da söylemiştim. The Sims değiştiği zaman, The Sims 2'ye döndüğü zaman insanlar böyle bir işte aman Allah'ım her şeyle oynayabiliyorum bu ne böyle <laughs> falan diyordu. Ki doğru. Modlarla birlikte de özellikle çok fazla gelişmişti ve suratları çok güzel oynayabiliyorduk. Sims 3'te de aynı şey vardı ama hiçbir zaman Sims 2'nin yerini tutamadı bence. Çünkü Sims 2 Sims 3'ten bence tip olarak daha iyiydi gibi geliyor bana. Bilmiyorum, her zaman öyle düşüneceğim herhalde.
where my Sims begin to come to life.
Sims 3 bana çok değişik gelmişti. Şimdi dolayısıyla Sims 4 de bana çok farklı geliyor.
Create a Sim is fun, intuitive, more powerful than ever.
Ama mesela Sims 3'e baktığım kadar itici bakmıyorum ona.
I click directly on my Sim to make changes. I'm not
Bir de burada gördüğünüz gibi yine diğer <laughs> videomda bahsetmiştim. Yine bahsedeyim ilk yeni izleyenler için. Bu sefer bu vücut olayı çok farklı olacak. Mesela ben bunu buradan tuttuğum zaman öyle ileri geri oynatabileceğim ya da ne bileyim işte ya düz götlü yapabiliyorsunuz ya da işte çıkık popolu yapabiliyorsunuz <laughs> diye yapabileceksiniz.
using sliders.
Yani karakterinizin her yeriyle oynayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Çünkü omuzlar genişliyor, geniş olabiliyor, daha düz normal olabiliyor. Dediğim gibi daha önceden de bir simi yaratırken sürekli basit, belirli kalıplara içinde durmak zorundaydık.
I just
Yani ya bir sim şişman oluyordu ya şişman olmuyordu. İşte orta kilolu oluyordu, kaslı oluyordu, kaslı oluyordu falan. Sıkıcı bir yerden sıkıcı. Çünkü tam anlamıyla kendi karakterinizi yaratamıyorsunuz. Bu da kötü bir şey. Şimdi bir de her Sims oynayan kişi mutlaka bir kere kendini yaratmaya çalışmıştır. Tam sizin istediğiniz gibi bir şey olmuyordu. Ama şimdi bunun sayesinde artık çok daha farklı, çok daha gerçekçi, her ne kadar gerçekçi olmasa da gerçekçi simler yaratabileceğiz. Şimdi mesela şu arkadaşların örnek gidelim.
Yine
This new feature makes it easier than ever before to create the Sim.
Sims 4'te gördüğünüz gibi belirli bir şişmanlık derecesi yok.
So far,
Belirli bir zayıflık derecesi de yok. Şimdi şişman olan birinin göğüsleri küçük olabilir, poposu küçük olabilir, sadece göbeği olabilir. Zayıf olan birinin göğüsleri büyük olabilir, poposu büyük olabilir, beli ince olabilir. Bu tip şeyler çok önemli.
only lives in my imagination.
Benim için, benim gözümü çok rahatsız ediyordu. Bakın şurada da gösterdi zaten. Şurada. Yani farklı şeyler olabilir.
I want to show you just how detailed you can get.
O yüzden bu çok önemli bir şeydi benim için özellikle.
I click directly on the Sim's face to refine
Ben çok sinir oluyordum o olaya. Onu kaldırmaları hoşuma gitti.
It's like playing with clay.
Bir de gördüğünüz gibi demin de bahsettim.
I can shape a nose,
Sadece çekip oynayarak halledebileceğiz işimizi.
fine-tune her mouth,
Bunun nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü bilmiyorum yani
tweak the eyes.
tek
These new Sims can look like me, my friends, or anyone out there in the world.
tek fareyle hareket ettiriyoruz sonuçta. İleri geri sağ sol üçgen falan filan yapınca karışmasın.
To create a Sim, I get my Sim's personality,
Umarım diye düşünüyorum. Umarım diye düşünüyorum öyle bir şey.
choose their voices,
Sonra bu Sims 4 paketin, Sims 4 paketi yalnız. Sims 4 ana oyundaki asıl önemli şeylerden biri karakterlerin kişiliklerinin çok gelişmiş olacağı. Şimdi kişilikler daha ön planda olacak diyeyim daha doğrusu. Örneğin normal Sims'lerde falan hep seslerini değiştirebiliyorduk yine. Ama bunda yürüyüşüne kadar etkileyecek kişiliği söylenenlere göre.
figure out how they move.
Bir de aranızdan biri demiş ki diğer videoda gördüm.
This is where their lives really begin.
Hani Beril abla daha önceden hatıralar olacakmış ve aslında hatıralar sanki Sims 2'de vardı ama o kadar büyük bir etki yaratmıyordu.
Now that I've created my Sim, in The Sims 4, we've redesigned
Bu arada durduruyorum videoyu çünkü bu farklı bir yere gidiyor. Farklı bir yere şeydi yani hatıralarınız vardı ama kişiliğiniz yok olmadığı için, <laughs> kişilik olmadığı için öyle çok ön planda olmadığı için pek bir şey etkilemiyordu. Ama Sims 4'te arkadaşınızın dediğine göre hatıralar kişiliği de etkileyecek. Yani mesela ileriki gösterilen olayda da tekrar bu konuya değineceğim. O yüzden oraya kadar durdurayım şimdi. Mantıksız olacak çünkü söylediğim şey videoyu görmediğiniz için. Orada tekrar söyleyeceğim. Umarım unutmam.
all of our creator tools.
Şimdi build moda gelelim. Build modda bence hiçbir farklılık yok işin açıkçası.
I can reach out in the world to make changes to locations,
Tek farklılık işte olayın daha kolaylaştırılmış olması.
lay down a room, push and pull it into the shape I want, and I can quickly add more rooms.
Gördüğünüz gibi grafiklerde de zaten öyle bir ilerleme yok. Sadece işte tek güzel yanı şurada gösterdiği gibi her şeyi bir arada yapabiliyor olmamız. Yani şu çitlerle tek tek uğraşmayacağız da mesela aynı şeyi yaratıp onu çoğaltabileceğiz.
If I'm not happy with the layout of my house, all I do is pick up a room
Bu çok güzel bir şey, daha çok kolaylaştırıyor. Yine diğer videomda bahsettiğim gibi The Sims Social'dan alınan en güzel şey bütün odayı alıp istediğiniz yere götürebilmeniz.
and move it, and the rooms will come right along with it.
Çok basitleştiriyor olayı, çok kolaylaştırıyor. O çok güzel. O çok hoşuma gitti.
Even with the many new ways to Sims
Onun dışında daha sadece gördüğüm kadarıyla şu anda sadece daha yumuşak hatlara sahip Sims 4.
These tools are tactile, powerful, and a lot of fun.
Onun dışında bir şey yani çok büyük bir, dediğim gibi grafiklerde çok büyük bir değişiklik yok.
Now this is a house any Sim would be proud to call home. So what's Life like inside this house?
Şimdi evin içine giriyoruz. Tekrar deminki konuya döneceğim. Şimdi Sofia, Oli ve Andre adında 3 tane sim yaratılmış. Sofia çok güzel bir kız bu arada. Diğer videomda da söylemiştim. Şimdi bu üçgen, aşk üçgeni işte iki Oli ile Andre ikisi de Sofia'ya yazıyor falan. İşte Andre, Oli şu anda kendini çok güvenli hissediyor. Yani kendine güveni var.
For the first time ever,
Çünkü kız da Sofia ile konuşuyor. Sofia da ona güzel cevap veriyor. İşte kendine güveni tam.
how these new Sims feel and experience
Şu anda güzel. Bu kız da rastgele bir kız işte bu konuda bahsettiği için belirli bir konudan bahsettiği için işte inspired, yani işte etrafındaki şeylerden ilham alıyor.
deeper, richer stories with more
Bu kız da konuya daldığı için şu anda hani böyle tamam ben bu konuya daldım. Şu anda tamamen dikkatimi ona vermiş durumdayım. Şimdi Andre sıkılmış durumda, o yüzden Oli'ye bir olay <laughs> yani Oli'ye bir şey yapmak istiyor. Şimdi ben burada geçen videoda demiştim ki hani bütün odayı mı etkileyecek? Çünkü hani bu kemanı çalıyor, Oli işte depresyona giriyor falan, bütün odayı mı etkileyecek? Ama bir arkadaşınız çok güzel bir şeyden bahsetmiş. Gerçekten bütün oda etkilenmiyor. Sadece
I'm gonna get him out of here before he embarrasses
Oli etkileniyor. Gördüğünüz gibi o gidiyor. Demek ki arkadaşınızın da bahsettiği gibi
chance to hit the right notes.
geçmiş anılarında yaşadığı kötü bir şey var. Oli de, Andre de bunu biliyor. Oli'yi bu şekilde üzebiliyor. Bu güzel bir şey. Ben bütün odayı etkiler diye korkmuştum. Bunun dengesini sağlayabilirlerse gayet güzel olur.
Emotional states will give me all sorts of different choices. I want to cheer Ollie up, and I've got
Bu voodoo olayı da zaten daha önce de vardı. Sanki Sims 2'de mi vardı? 3'te yok bildiğim kadarıyla. 3'te var mı ya?
the voodoo doll. I've made Andre quite the furious sim.
Mesela modla oyuncak ayı alıp insanları öldürebildiğinizi biliyorum. <laughs> Ama bu farklı bir şey.
Luckily, I built a home gym, and a
Voodoo 2'de vardı galiba. Neyse.
blow off some steam.
3'te de store'da olabilir, emin değilim.
Furious, but after a few rounds with the punching bag,
Andre de sinirlendi. Gitti orada işte şeylere vuruyor. Bir şeylere vuruyor falan. Sinirini atıyor. Gittikçe siniri düşüyor.
Andre still needs to chill out if I have any hopes of getting
Ama işte daha deminki videoda da dediğim gibi, sürekli deminki videoda dediğim gibi diyorum ya. <laughs> Kendi sinirim bozuldu yani. Şu alttaki barlarımı alırlarsa çok sinirlenirim. Çünkü ben o alttaki barları çok seviyorum. Şimdi buradaki durumda
feeling flirty, and Sophia's enjoying
evi inşa ettiğinizde, odaları dekore ettiğinize göre, nasıl dekore ettiyseniz ona göre simlerinizin modu değişebiliyormuş. Hani kırmızı işte böyle seks apeli yüksek bir oda yaptıysanız o odanın içinde flört etmeniz daha kolaylaşacak anladığım kadarıyla. İlginç bir şey ama tabii daha önceden de söylediğim gibi bir
See my rocket? Well, that was forward.
hani flört etmek için o odaya gitmek falan filan o kadar aşırı etkilemesini istemem simlerin hayatını. Yalan söylemeyeyim.
Solos to the choices I've made and the emotions I've taken my Sims through really change how this night played out.
Neyse, Oli Sofya'nın kalbini kazandığına göre ona roketini göstermeye dışarı gidiyor. Bu arada roket olayını anlamadım. O yüzden hiç <laughs> bu konuda yorum yapmayacağım.
Now, where did Ollie and Sophia run off to? Ollie really does have a rocket ship.
Şimdi Sims 4'ten benim beklediğim şeyleri söyleyeyim size.
Right.
Sims 4'te en beklediğim şey benim
This is the night Ollie Mom.
multiplayer olayıydı.
You guys, thanks for watching.
Aranızdan yine biri demiş multiplayer olmayacak.
I'm looking forward to showing you more of our new Sims, creative tools, and more of The Sims 4.
Açıklanmış offline olacağı yine. Bu beni çok üzüyor. The Sims Online'ı deneyememiştim de Türkiye'deki dial-up şeyleri yüzünden, o zaman ADSL yoktu falan filan, neyse. Bu beni gerçekten üzüyor işin açıkçası. Yani böyle olmaması gerekir. Ben artık yani şu teknolojide, şu multiplayer çağının yükseldiği bir dönemde artık Sims'i multiplayer olarak oynayabilmeliyim. Onların evini ziyaret edebilmeliyim. Aynı şehirde yaşayabilmeliyim. SimCity'nin yani biriniz de demiş zaten SimCity gibi olmasın diye. SimCity gibi zaten olmasın. Çünkü SimCity aslında sürekli internete bağlı olması problem değil. Çünkü herkesin artık ADSL'i var neredeyse. Ama problem yaratacak platformlara bunu koymaları yanlış. Şimdi Origin mesela SimCity ile sürekli çakışan bir platform. Mesela ben de öyle oluyor. Sürekli offline oluyor, online oluyor, offline oluyor, online oluyor. Madem böyle bir şey yapacaksın, bunu Steam üzerinde daha alt yapısı düzgün bir şeye ver. Böylece aralarında problem yaşanmasın, insanlar bıkmasın. Neyse, onu yapmayacaklarmış. Onu zaten geçtim. Belki daha sonradan eklenti paketi olarak çıkarabilirler. Çünkü bu artık yeni yapılan bir şey biliyorsunuz. Ana oyunu size veriyorlar 50-60 bilmem kaç dolara. Ondan sonra basıyorlar DLC olarak. Multiplayer bile DLC olarak satılmaya başlandı. O yüzden hala ümidim var. O yüzden bilmiyorum. Bir de ana oyunda mutlaka olması gereken şeyler Seasons, Pets. Bunların ikisi mutlaka ana oyuna konulmalı. Artık bunlar eklenti paketi olarak yedirilecek şeyler değil. University Life da aynı şekilde bence. Ama onu koymayabilirler. Yine bir eklenti paketi olma şeyi var. Çünkü bir Sims'in ana oyunu çıktığı zaman yani en az, en az 15 tane eklenti paketi çıkıyor. En az 15 tane. Şaka değil bu. EA parayı kırdı yani bu işten. Neyse, bu Sims 4 kısacası duygular üzerine yaratılmış bir oyun olacak. Bu arada hazır siparişten falan filan bahsetmişken size Origin'den oyunu ön siparişe çıkarmışlar. Bakalım orada neler yazıyor. Hemen döneceğim. Evet, gelmiş durumdayım şu anda, Origin'i açtım. Origin'de bu arada bu Humble Bundle olayından dolayı bayağı bir yoğun. <laughs> Yavaş yavaş açılıyor her şey. Şimdi bildiğiniz gibi Origin Euro üzerinden satıyor bize. Neden bilmiyorum. Steam gibi dolar üzerinden satmıyor sağ olsun. İki tane seçenek sunmuş. Biri Limited Edition. 60 Euro kendisi. Yani 60 Euro öyle bir para ki Şaka yani benim için şu anda. Digital Deluxe Edition'da 70 euro. Ben hatta yani döviz kuruna bakacağım yani. Şu anda hatta 60, 160 lira, 70 euro 190 lira yani. Bir oyun için bu değer mi diye sorarsanız come on yani. Abartmayalım. Şimdi pre-order'a basalım. Pre-order'a basmayalım tabii. Digital Deluxe Edition'a bakalım. Yani içinde ne var ne yok. 70 euroya yani 190 liraya alabileceğiniz şeye bakalım. Detaylar var mı? Hiçbir şey göremiyorum ben şu anda. Zaten bu da herhalde büyük ihtimalle kapağı değildir. Bu kadar basit bir kapak yapacak durumda değiller. Yani şu anda hiçbir detayda yok üstelik. Hani ne verilecek, ne yapılacak, niye ben buna 60 euro vermek yerine 70 euro vereyim? Acaba Limited Edition'da ne var? Hiçbir detay yok. Gördüğünüz üzere hiçbir şey bilmiyoruz. Ben hiçbir şey görmüyorum şu anda. Değer mi diye sorarsanız bence değmeyecek. Bu kadar para hiçbir şeye değmez yani. Bilmiyorum işin açıkçası. O yüzden bakacağız. Bakacağız. Para biriktirelim. <laughs> Bizim için önemli olan şey bu. Para biriktirelim. Ona göre alalım. Daha vaktimiz var 2014'e kadar. Her gün, her ay kendimize 10 lira falan koysak, her ay 20 lira koysak falan alırız. Bir şey olmaz. Evet, benim düşüncelerim bunlar. Ekstra unuttuğum bir şey kesin vardır. Zaten bilgiler de daha çok çıkacaktır çıkana kadar. Bir sonraki Sims 4 hakkında ne düşünüyorum <laughs> videosuna kadar tabii yaparsam. Herkese iyi oyunlar diliyorum.